Peki e, domuz bir sefer e, uyguladığımız koku e, neticesinde sürekli gelmemezlik yapar mı? Hayır. Her gün gelir. Yaklaşık bir hafta e, aynı kokuyu teneffüs ettiği için o kokuya alışır. E, eğer kokumuzu bir hafta sonra değiştirmezsek e, sonuç olarak e, bir yerden girer e, ve bize zarar verir. Her hafta e, bu e, şeridimizi değiştirerek e, şişelere, şişenin içerisine hazırlamış olduğumuz bu şeritleri e, değiştirerek kokumuzu da değiştireceğiz. Yaz boyunca değişik e, kokuları e, burada uygulamasını yaparak e, domuz türlerini, bize en çok zarar verecek olan domuzları bahçemizden uzak tutacağız. Peki e, bunun denemesi yapıldı mı? Evet, bunun denemesini e, ben bir fiil yapmış ve e, uygulamış, e, sonuç çok güzel e, sonuçlar elde etmiş birisi olarak e, hem e, tanıdığım e, ahbaplarımıza, insanlarımıza anlatmış, onların da yararlanmasını sağlamıştır. E, bu vesileyle de e, tekrar anlatarak e, ve de ileride e, e, bunun e, faydasını da görmüş olarak e, e, koku uygulamasını, domuzlar için koku uygulamasını e, burada e, yapacağız ve sonuç alacağımızdan eminim.
Domuzun tavrı ne oluyor? Ne oluyordu? Domuzun tavrı diyorum. Dur bunu kesin.